Herkese selam. Diğer pek çok kanal gibi ben de gündemdeki bir Netflix içeriğinden bahsettiğim bir video hazırlayabilir ve havadan 10-20 bin izlenmeyi kapabilirdim. Fakat abone sayımı ve 15 dakika boyunca bir filmden bahseden o diğer kanalları bir kenara bırakıp başlıktan da anlayacağınız gibi bugün size çok farklı bir konu hakkında bir şeyler anlatmak istedim. Hadi alın çayınızı kahvenizi, birkaç dakikalığına şöyle bol Kemal Sunal'lı bir yolculuğa çıkalım ve Kemal Sunal filmleri neden komedi değildir sorusunun cevabına bir bakalım. Öncelikle Kemal Sunal deyince hepimizin aklına Türk sineması, Türk sineması deyince de hemen Kemal Sunal geliyor. Kendisinin hayat verdiği karakterlerin hepsi de hem kafamızda hem de kalbimizde bir yerlerde kendine yer bulmayı çoktan başardı. Tabi her ne kadar son zamanlarda Türk sinemasında karakterden çok tiplemeler görsek de bu bir zamanlar nefis karakterler izlediğimiz gerçeğini değiştirmiyor. Karakter daha gerçekçi ve bizdenken tipleme daha çok dış görünüşe dayalı ve tek boyutlu olduğu için Kemal Sunal hayatımızda bu yüzden bu kadar kalıcı oldu. Çünkü Kemal Sunal tiplemelere değil karakterlere hayat verdi. Fakat Kemal Sunal filmleri birer komedi filmi değil. Kaan güldürüyor işte, nasıl komedi değil? Sorunuzun cevabını da bu video bittikten sonra tekrar düşünmenizi istiyorum. Kemal Sunal filmleri komedi değil. Aksine çok ciddi bir toplum eleştirisi filmleridir. Özellikle Zübük ile başlayan Kemal Sunal filmlerinin hepsi de toplumu yansıtan sosyal içerikli filmler. Mesela hemen şimdi şöyle bir düşünün. Kemal Sunal'ın canlandırdığı tüm karakterlerinde Türkiye sınırları içinde gerçekten de bir yerlerde yaşayan gerçek insanlar olduğunu fark edeceksiniz. İşte onu unutulmaz yapan da tam olarak bu filmlerdeki içimizden olmayı başaran o karakterleri. Bu filmler bazen bürokrasiyi, bazen ülkedeki ağır işleyen adalet sistemini, bazen ezilmişliği, bazen töreleri ve bazen de kurnazlığı konu alıyor. Örneğin Kapıcılar Kralı filmi ilk bakışta eğlenceli bir mahalle apartman filmi gibi gelse de aslında olay pek de öyle değil. Nasıl mı? Hemen bakalım. Filme baktığımızda apartmanın en üst katında bir tefecinin oturduğunu görüyoruz. Bu kapitalist düzeni, yani dış sermayeyi gösteriyor. Bir alt katta ise emekli bir albayı görüyoruz. Bu dönemin Türkiye'sindeki yönetimi devralmak isteyen askeri vesayeti. Bir aşağıdaki seçilmiş kişi de baskılara dayanmakta zorlanan yönetimi temsil ediyor. Hemen sonra ise bir memur görüyoruz. Yönetimle iktidarla hiç derdi olmayan, sadece geçimini sağlamak için öylece çalışan ve dümdüz yaşayıp giden bir memur. O da Türk toplumundaki orta direği temsil ediyor. En alt katta ise kapıcıyı görüyoruz. O da köylü ve işçi sınıfını temsil ediyor. Çalışkan, saf gibi görünüyor ama fazlasıyla da uyanık. Yeter ki aklını kullansın. Ha tabii dedikoduyla ortalığı karıştıran bir de ablamız var. Kendisi de medyayı temsil ediyor. Yani kısacası bu filme komedi deyip geçmek yürek ister. Çünkü film zekice bir şekilde Türkiye'deki toplumsal sınıfları özetliyor. Dikey bir hapishaneyi konu alan The Platform filminin her kat ile toplumun sınıflarını nasıl çarpıcı bir şekilde aktardığını hatırlayın. Ya da The Snowpiercer filmindeki son vagondan ilk vagona gidildiğinde insanların refah seviyesinin arttığı ve bu sayede verilen işte bu tren günümüzdeki dünya mesajını. İşte bu filmde bize tüm bu toplumsal sınıfları günümüzden tam 35 yıl önce ve sadece bir apartman kullanarak müthiş bir şekilde gösteriyor. Zübük filmi ise yalanı, rüşveti kendine görev edinen, insanların inançlarını kullanarak cebini dolduran bir politikacıyı konu alıyor. Filmde birçok güldürü unsuru bulunsa da film bu kara düzeni çok çarpıcı bir şekilde göstererek izleyenini güldürmekten çok düşünmeye itiyor.
Kibar Feyzo filmi ise kırsaldaki ağaların köylü halkı nasıl sömürdüğünü gözler önüne seriyor. Film güldürmeyi değil, sömürülenlerin gözünü açmak istiyor. Asıl kalabalık olan sizsiniz, güç sizde, elinizi kolunuzu bağlayan o geleneklerinizden ve üzerinizdeki ölü toprağınızdan sıyrılın ve ezilmekten kurtulun diyor. Ayrıca filmde istenen başlık parası için söylenen o paraya öküz alırız repliği de Nazım Hikmet'in kadınlar için yazdığı o meşhur hiç yaşanmamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzden sonra gelen dizilerine bir göndermede bulunarak kadınların bir eşya gibi görülmesine bir eleştiride bulunuyor. Davaro filminde kan davasının saçmalığını, Köyden indim şehre ve Salak Milyoner gibi filmlerle de köyden kente göçün hüzünlü yanlarını izliyoruz. Davacı filmini hatırladınız mı? Hani şu ailece hayatları mahkeme salonlarında geçen 7 yıllık dava sürecinde ölenler bile olsa da yine de bitmeyen o meşhur dava hani. İşte o filmde ağır işleyen adalet sistemini eleştiriyor. Köşeyi Dönen Adam filmi ise başlı başına müthiş bir yapım. Film para için her şeyi yapan, fırsat bulduklarında ruhlarını satıp zenginliğe tapan insanları eleştiriyor. Üstelik insanoğlunun bu paraya olan açlığını da Hazreti Adem'in ismini kullanarak bize aktarıyor. Başrolümüz Adem'in gözünden insanoğlunun para uğruna neler yaptıklarını, hangi pis işlere göz kırpmadan daldıklarını görüyoruz. Günümüzden 50 yıl önce çekilen Bekçiler Kralı filmi ise sadece görevini doğru yaptığı için İçişleri Bakanlığı'nın torpilli yeğeni sanılarak saygı gösterilen bir bekçiyi konu alıyor. Film bu bekçi üzerinden görevlerini yerine getirmeyen muhtar gibi yerel yönetimleri, süte su katanlar gibi para için her şeyi yapanları ve ürünlerin fiyatını kafasına göre belirleyen çakal esnafları seyirciye göstererek dikkatleri buraya çekmeye başarıyor. Ve hepimizin o bacakları ağrıyınca yağmurun yağacağını bilme konusuyla tanıdığı Üçkağıtçı filmi. Bu yapımdaysa romatizması sayesinde yağmuru tahmin edip şans eseri birilerini iyileştiren ermiş bir üçkağıtçının halk tarafından nasıl eli üstünde tutulduğunu izliyoruz. Adamımız bir süre sonra tüm yalanlarını kabul etse de büyülenmiş halk ondan bir türlü vazgeçmiyor. Bu filmde eğitimli, işinin ehli, liyakat sahibi yöneticiler yerine yalan dolanla halkı kandıran kişilerin söz sahibi olmasını eleştiriyor. Her ne kadar türü komedi olmasa da propaganda filmi de Kemal Sunal'ın son kez yer aldığı film olmasının yanında dil, din, ırk gibi farklılıklarına bakmadan yıllardır birlikte olan insanların bir sınır telleriyle nasıl ikiye bölündüğünü göstererek farklılıklarımıza rağmen aslında hepimiz aynıyız mesajı veriyor. Kemal Sunal 55 yıllık ömrüne 80'den fazla film sığdırdı ve bu filmlerin çoğunda da bizlere bir şeyler anlatmaya çalıştı. Sadece eleştiriler izlenmeyeceği için bunları güldürüyle süsledi. Görüldüğü gibi Kemal Sunal filmleri sadece çocuklar için birer komedi filmidir. Fakat geriye kalan tüm biz yetişkinler için her Kemal Sunal filmi hayatımıza dokunan ve biz izleyicilere söyleyecek bir şeyleri mutlaka olan nefis birer toplumsal eleştiridir. Ben yıllardır etrafımda Kemal Sunal filmlerine komedi etiketi yapıştıran herkese tüm bunları tek tek anlatmaya çalışıyorum. Siz de çevrenizdeki o kişiye bu filmlerin birer komedi filmi olmadığını gösterebilirsiniz diye de böyle bir video hazırlamak istedim. Büyük ustaya ve Türk sinemasından hiçbir derinliği olmayan tiplemeler ile milyon dolarları kazanmak varken karakterlere hayat verip içimizden biri olan tüm efsane oyunculara saygılarımla.